Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Şapka, düzeltme, inceltme, yumuşatma. Ne dediğimizin çok önemi yok ama ne zaman ders anlatmaya başlasak ön sıradaki bir öğrenci mutlaka hocam o kaldırılmadı mı diyor ve benim kaldırılmadığına dair açıklamalarım bir 10 dakika falan alıyor. Normalde 2-3 dakika sürecek konunun açıklaması 10 dakika sürüyor. Doğal olarak ben buna bir taktik geliştirdim. Tamamen orijinal, hiçbir yerde duymadığınız, duyma ihtimaliniz olmayan bir taktikle karşınızdayım arkadaşlar. Şu uzun i'ye takmış durumdayım. Şimdi A'larda evet Türk Dil Kurumu'nun bir listesi var arkadaşlar. Türk Dil Kurumu'nun sitesinde, benim de kanalda fazlasıyla var zaten biliyorsunuz. Düzeltme işareti diye girin göreceksiniz. Ben bütün kelimeleri orada verdim. Ama şu uzun i'lerin ucu biraz açık arkadaşlar. Nerede kullanacağımız belli değil. Mesela siyasi derken bak uzatıyorum. Siyasi demiyorum ki. Siyasi. Koymam mı lazım acaba? Felsefi derken acaba felsefi mi diyoruz? Hayır, felsefi diyoruz, uzatıyoruz. Acaba oraya da bir şapka, yani o i'yi uzatmak mı lazım, nispet i'si dediğimiz şeyi? Tali yol derken tali. Tabii canım mı acaba var mı? Şimdi ona mükemmel bir taktik buldum arkadaşlar. Hiç sekmiyor, içiniz rahat olsun. Mümkün değil. Yani çok rahat bir şekilde kullanabileceğiniz inanılmaz bir taktik arkadaşlar. İ'nin üzerine şapkayı ne zaman koyarız? Bakın net olay bitecek. Hadi başlayalım. Hadi hocam gel. Hadi hocam gel hocam. Al kalemini gel hocam. Şapka taktiği diyeceğiz bu taktiğe. Güzel bir ifade, güzel bir isim, güzel, harika. Bakalım neymiş ne değilmiş. Bakın arkadaşlar. Şu uzun i'nin artık net taktiği geliyor. Düzeltme işareti bakın dikkat. İnceltme, yumuşatma vesaire dediğimiz şey. Uzun ileride sorun yaratmaya başladı. İşte orada muhteşem bir taktikle karşınızdayım. Dikkat. Karşınızdayım bu arada. Eğer i'yi tamlanan eki olarak kullanabiliyorsanız karışmaması için uzun yazmalısınız. Tekrar ediyorum. Eğer bu edep kelimesinin sonundaki i, edebi, felsefi, siyasi, birazdan göreceğiz. Tarihi. Bunların sonundaki i'yi tamlanan eki olarak kullanabiliyorsanız uzun yazmalısınız. Hocam bir örneklerle göstersek anlamadım ya ben tamlanan mamlanan. Hadi gel. Bak beraber başlıyoruz. Bu taktik ölümsüz taktik hocam. İnanılmaz bir taktik. Her uzun i'de kullanabilirsiniz. Gözünüz kapalı. Çok da işe yarıyor. Gelin bir bakalım, bir anlatalım. Şurayı tamamen unutun. Açıklamayı unutun. Zaten hep böyle sıkıntılıdır tanımlar. Gelin bir bakalım. Mesela tarihi kelimesi arkadaşlar. Tarihi. Şimdi ben bu i'yi şapkalı mı yazacağım, şapkasız mı? Eğer bir tamlama içerisine katabiliyorsanız, tamlanan yapabiliyorsanız şapkalı yazacağınız durum var demektir. Nasıl yani hocam? Mesela Osmanlı tarihi derken ben ne yapıyorum? Buradaki i'yi tamlanan eki olarak kullanabiliyor muyum? Evet, o zaman tarihi konu derken bunu uzatmalıyım. Yani uzatabildiğin şekilde tarihi diyebiliyorsan uzatmalısın. Nasıl yani hocam, anlamadım. Bakın dikkat. Mesela manzara resmi dediğim zaman oradaki i tamlanan ekidir arkadaşlar. İyelik ekidir aynı zamanda. Tamlanan eki olarak aklınızda kalsın çünkü tamlama kurmanız gerekecek. Tamlanan eki. Tamam. O zaman ben resmi tören derken düşüneceğim. Resmi törende kullanıyor muyum? Hemen bakıyorum. Manzara resmi, bir şey resmi diyebiliyor muyum? Evet. Ha, o zaman resmi törendeki i'yi uzatmak zorundayım. Eğer tamlanan olarak kullanabiliyorsanız o sözcüğü, aman dikkat, şu durumda uzatmak zorundasınız. Hocam başka bir örnek daha gelsin. Mesela din kelimesi arkadaşlar. Din. Mesela dini konular diyeceğim.
Bak bana lütfen dini konular. Ulan uzatıyor muyum uzatmıyor muyum? O zaman dur şu dini kelimesini ben bir tamlama yapayım diyorum. İslam dini. Hah, orada kullanmıyorum. Demek ki burada kullanacağım. Tamlama yapabiliyorsanız i'yi uzatmak zorundasınız arkadaşlar. Aman dikkat. Hocam yani şöyle biraz daha açıklayıcı olsak. Hadi biraz daha örnekleri artsam. Şimdi birazdan göreceğiz. Bu sayfayı değiştirmemeye çalışıyorum. Çünkü bundan sonraki sayfada hepsi var. Ama burada bir şeyi daha oturtalım. Hadi gel beraber bakalım. Mesela siyasi kelimesi. Arkadaşlar gelin beraber bu işi bir çözelim. Anlamış mısınız, anlamamış mısınız? Ben normal nokta yapayım da uzatacaksak uzatırız beraber. Şimdi arkamıza bir yaslanalım. Bunu oturtursak hiç yanlış yapmayacaksınız çünkü. Bakın dikkat. Mesela siyasi kelimesi. Normalde siyasi konular diyeceğim zaman uzatmalı mıyım? Siyasi olaylar, siyasi söylemler, siyasi partiler, siyasi. Bakın normalde siyasi diyorum, uzatıyor gibiyim değil mi? Süper. Şimdi koyacak mıyım, koymayacak mıyım oraya şapkayı? Şimdi halledeceğiz. Mesela bilmem ne siyasi diyebiliyor musun? Yani Osmanlı tarihi, manzara resmi, İslam dini gibi. Bunu bir tamlanan yapabiliyor musun? Hayır. Bilmem ne siyasi diyemezsin değil mi? Tamlanan yapmaktan bahsediyorum. Dikkat. Yani tamlama kuracaksınız. İkinci kelime olacak. Öyle bir şey yapabiliyor muyuz? Hayır. O zaman yapamadığımıza göre bunu uzatmanıza gerek yok arkadaşlar. Normal bildiğiniz siyasi böyle yazılır. Mesela hemen arkaya geçelim de bari oradan gidelim hadi. Hadi kendimi tutamadım, hadi gel. Mesela felsefi kelimesi. Felsefi de şapka var mı? Bakın arkadaşlar, felsefiyi şöyle yazıyorsunuz kafanızdan. Felsefi normal bir yazalım, düşünelim. Şimdi felsefi konular o kadar müsait ki yazılmalı ya diyorsun. Şapka olmalı diyorsun. Ama bir düşün bakalım. Bir şey felsefi diyebiliyor musun? Yani başına bir sözcük getirip bunu ikinci kelime yapıp tamlanan olarak kullanabiliyor musun? Bir şey felsefi? Hayır. O zaman bunu da uzatmıyorsun. Net. Çok iyi bir bilgi arkadaşlar. Mesela edebi kelimesi. Arkadaşlar diyelim ki edebi konular, edebi eserler yazacaksınız. Edebi eser yazacaksın. Ulan edebi de var mıydı yok muydu? İyi iyi iyi. Ya söylerken uzatıyorum ama siyaside de uzatıyordum, orada yok. Edebi kelimesi. Ben bunu tamlanan yapabiliyor muyum? Bir yazayım ya diyorsun mesela. Edebi. Mesela onun edebi. Hah oldu. Onun edebi adabı. Ha, tamlanan yapabiliyorum. O zaman edebi eser, edebi konu, yani uzatabildiğin yerde uzatmak zorundasın. Tamlanan yapabiliyorsanız uzatacağınız her yerde uzatmak zorundasınız. Hocam hadi gelin bir daha başka bir örneğe bakalım. Mesela şahsi. Bakın dikkat. Şahsi kelimesine bakalım. Benim şahsi meselem diyor mesela. Şahsi konular. Şahsi işlerim bunlar benim. Şahsi bilgilerim, şahsi fotoğraflar. Yani hocam normalde şahsiyi öyle güzel uzatıyoruz ki normalde değil mi? Şahsi çok güzel de yakışıyor. Ama lütfen dikkat arkadaşlar. Şimdi bilmem ne şahsi. Şahsı olsa anlarım ama bilmem ne şahsi diyebiliyor muyum? Yani ben bunu ikinci kelime tamlanan olarak kullanabiliyor muyum? Hayır. O zaman onu uzatmayacağım. Bakın gayet net. Tamlanan olarak kullanabiliyorsam karışmaması için uzatmak zorundayım. E bu zaten tamlanan olmuyormuş. E karışmayacak, uzatmaya gerek yok. Mesela tali yol arkadaşlar. Bakın dikkat.
Tali kelimesine bakalım. Şöyle normal nokta yapayım, kafanız yanmasın. Tali kelimesini aynen böyle düşünüyoruz. Tali yol. Uzatacak mıyım? Uzatmayacak mıyım? Uzatsam harika oluyor, yakışıyor. İnanılmaz güzel. Bence uzatmak lazım. Ama bakalım uzatacak mıyız? Bir şey tali diyebiliyor muyum? Bir şey tali. Tali. Aa. Ya kapının tali, masanın tali olmuyor yani. Bu tamlama kuramıyorum. Ama az önce edebi kelimesini kurmuştum. Bunu tamlanan yapamadığıma göre bunu da uzatmayacağım arkadaşlar. Sınavda sorulu sorulacaktır. Bakın 2017 örnek sorusuna bakın. TYT 2017 örnek sorusu. 2018 KPSS, 2018 hakimlik. Yani bütün sınavlarda kullandılar aslında bunu. Yani bugün yarın kullanacaklar, onu size söyleyeyim. Düzeltme işaretini mutlaka kullanacaklar ve inanılmaz ters köşe olacağız. O yüzden şimdiden halletmemiz lazım bu işi ters köşe olmamak adına. Mesela milli. Hocam buna ne diyeceksiniz? Mesela gözleri milli. Yani mil kelimesi var arkadaşlar. Mil, mil. Göze mil çekmek. Milli. Yani bunu şöyle yazdığım zaman bunun bir karşılığı var. Normal i'yi uzatmadan yazdığım zaman milli. Gözüne mil çekilmiş anlamında. Milli. O zaman karışır. Burada bir sıkıntı var. Milli konular derken, milli mücadele derken uzatmam lazım. Yani karıştığı noktalar varsa uzatıyorsunuz. Ama onu anlamanın en güzel yolu tamlanan olup olmaması arkadaşlar. Aman dikkat. Bu örnekler çok iyi. Siyasi, felsefi, edebi, şahsi, tali inanılmaz iyi arkadaşlar. Yani daha ötesi olamaz. Bomboş sayfamız burada, boş sayfa dursun madem öyle. Daha ötesi olamaz arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum. Bakın lütfen dikkat. Felsefi kelimesini bir daha ele alarak tekrar gösteriyorum. İyice otursun. Bu nasıl bir felsefi yazmak? Allah'ım ya Rabbim. Evet. Hiç yazma burada bitir yani. Anlattım burada bitir. Niye böyle bir artistliğe giriyorsun? Evet. Felsefi kelimesi o üçgen gibi olmasın. Evet. Şimdi felsefi diyeceksin. Felsefi meseleler diyeceksin mesela. Tamam, hemen düşünüyorsun ama bir şey felsefi diyebiliyor muyum? Hayır. O zaman bunu uzatmama gerek yok. Bu kadar arkadaşlar, gayet net. Mesela tarihi. Şimdi ikisi de nokta olsun, uzatmalı olmasın. Şimdi tarihi kelimesini yazacaksın. Tarihi yapılar diyeceksin. Tarihi eser diyeceksin. Acaba kullanıyor muyuz? Hemen başına bir şey getiriyorsun. Osmanlı tarihi. Ha, şu tarihi, bu tarihi. Ha tamam diyebiliyorum. Demek ki bu karışacak tamlanan ekiyle. Karışmaması için tarihi eser diyeceksem hemen oraya şapka koymalıyım diyoruz. Gayet iyi bir taktik. Mükemmel bir taktik arkadaşlar. Oldukça orijinal, oldukça orijinal. Ama tabii ki dilimizde Arapça, Farsça o kadar kelime var ki sonu yok. A'larda mesela sınırsız ama Türk Dil Kurumu'nun sitesindeki videolarda fazlası paylaştığım o 8-10 tane örneği bilirseniz A'nın üzerindeki şapkada sıkıntı yaşamayacaksınız. U'nun üzerinde de, ama i'nin önü açıktı. Artık onu tamamen kapattık arkadaşlar. Tamlanan yapabiliyorsanız ya da bir şeyle karışıyorsa, benzer bir kelime varsa o i'yi uzatmak zorundasınız. O zaman bu taktiği bir almış olalım. Cebimize bir koymuş olalım arkadaşlar. Ne yapacağız? Saat 21'de denemelere devam edeceğiz arkadaşlar. Burada bekliyor. Yeni denemenin hazırlığını yapıyorum. Birazdan onu ufak ufak çekmeye çalışacağım. 21'de inşallah karşınızda olmaya çalışacak denememiz arkadaşlar. Evet, bu denemeyi çözmeye devam ediyoruz. Haberiniz olsun. Bugün 3. denemedeyiz. Satır satır gidiyoruz. Böyle taktikleri tek tek uygulaya uygulaya gidiyoruz. O anlamda içiniz çok rahat olsun arkadaşlar. Lütfen soruları doğru ya da yanlış yaptığınızı ikinci planda tutun. Ya hocam ben buradan şu kadar net yaptım. O hep ikinci planda olsun şimdilik. Beraber çözdüklerimizde en azından. Ya en azından soru da nasıl çözülmeli, soru nasıl gidiyor, nasıl hızlı çözülebilir?
Bu adam soruyu çözerken neye dikkat ediyor? Neyi eledi? Niye eledi? Değil mi? Bunlara bakmanız sizi inanılmaz hızlandıracak. Bazen bilmek yetmiyor arkadaşlar. Vallahi billahi. Sabaha kadar çalışırsınız. Sonra saçma sapan bir şeye dikkat etmezsin, gider o soru. Yazık olur. Çok iyi bildiğim bir konudan gider, ona üzülürsün. Doğal olarak emek harcıyorsunuz. Bunun bir karşılığı olmalı. Ve bunun en güzel karşılığı tabii ki harika sınav sonuçları inşallah. Herkes hak ettiğini alacak. Hiç o anlamda sıkıntımız, kuşkumuz yok. Ama hız, hız, hız diyoruz hocam. Bilgi sınavı olmaktan çıktı artık sınavlar. Çünkü herkes çalışıyor arkadaşlar bir şekilde. Yani hiç çalışmıyorum diyen o dershanedeki arkadaşım var. Emin ol gece gündüz çalışıyor. Çaktırmıyor yani sana. Bir şekilde herkes çalışıyor arkadaşlar. Az ya da çok. Ya internetten bakıyor, ya dershaneye gidiyor, kitaptan ya şuradan ya bir şekilde soruyor, soruşturuyor. Artık bilgiye ulaşmak o kadar kolay ki günümüzde. Tıklıyor adam her şeye karşısında. Hiç kendisini yormasına gerek yok. Doğal olarak bilgiye herkes bir şekilde artık ulaşıyor. Sen o bilgiyi alacaksın, eyvallah, artı hızlı olacaksın. Artık farkını burada ortaya koyacaksın. Yoksa herkes bir şeyi öğrendi, bildi. Senin farkın hızlı çözmek olmalı. 40'ta 40 yapabilir arkadaşın. 70 dakikada 40'ta 40 yaptıktan sonra hiç yapmasın daha iyi. Sen farkını nasıl ortaya koyacaksın? Bu 40'ta 40'ı, 35'i, ne bileyim 32'yi, 33'ü, 34'ü çok iyi netler bu arada bunlar. 30 üstünü ben çok başarılı buluyorum. 35 üstü zaten uç. Onlara da saygı duyuyoruz. O aralıkları yakaladığınız müddetçe şükürler olsun diyeceğiz, eyvallah diyeceğiz ama bunu hızlı yapmanız lazım. Neden 40 dakikada yapmayalım 35'leri 36'ları? Neden 35 dakikada yapmayalım 32'yi 33'ü? O yüzden sizden ricam lütfen hızı esas alınız. Özellikle bu dönemde yaptığınız yapacağınız bütün denemelerde çözdüğünüz çözeceğiniz bütün testlerde, sorularda, şurada burada hıza dikkat ediniz. 12 soruluk bir test bile çözüyor olsanız gözünüz kronometrede, saatte, telefonda bir yerde bir şey de olmalı. Kaç dakikada çözdüm? Artık dakika odaklı gitmenin tam zamanı. Ama bunu da böyle paranoyak hale gelip aman Allah'ım yani bunu çok hızlı çözmem lazım falan filan böyle strese döküp tam tersine çevirmemek de lazım. Rahat bir şekilde kaç dakika var? Bir bakalım kaç dakikada yapacağım ya. 8 dakikada yaptım 12'yi, mükemmel. Tamam. 12 soru kaç dakika? 15 dakika. Azaltmam lazım gibi. Yani süreyle haşır neşir ol. Onu söylemeye çalışıyorum. Çok böyle kendini strese sokup da bu sefer her şeye bakacağım falan, hayır. Şimdi yavaş yavaş biraz daha relax gidelim hocam. Şöyle bir Mayıs'ı falan görelim, zaten vücut, beyin, kafa mutlaka seni itecek o süreye. İtecek. Yani bir şekilde o süreyi artık daraltmaya başladığını göreceksin. Daha hızlı çözdüğünü göreceksin. Beyin onu mutlaka mutlaka şartlandıracak, koşullandıracak, için rahat olsun. Sınava girdiğin zaman da zaten biraz stres, biraz heyecan bunlar olmalı. Stres yoksa, heyecan yoksa, hocam vallahi sınav geliyor ama hiç yani benim çok diyorsan burada problem var. Çok ciddi söylüyorum, çok net bu. Abi stres yapmalısın, konuşamadım. Ondan sonra kaygılanmalısın, endişe olmalı. Bir telaş yapmalısın, bir uykusuz kalacaksın, bir şey olacak yani. Bir aklın fikrin orada olacak yani. Bir saçını şöyle yaptığın zaman masada bir iki tel gör yani. Bir şey olmaz. Bunlar olacak, bunlar olmazsa zaten başarı gelmiyor. Öyle yaptım hocam, ben azıcık baktım izledim, vallahi full çektim. Yok, böyle birisi yok. Ha, derece yapan öğrencileri bazen dinliyoruz. Onlar çok donanımlı geliyorlar zaten, değil mi? Yani çocuk adam doğuştan özel derste başlamış. Doğmuş bismillah özel derste başlamış. Ondan sonra mesela son bir iki ayda çok fazla kasmayabiliyor, değil mi? Ya da duruyor duruyor son bir iki ayda azıcık kasıp hallediyor falan. Yani temelleri sağlam olduğu için arkadaşlar birçok öğrenci diyelim. Tabii ki arada böyle çok sivrilen uç, çok uç tipler, değişik tipler olabilir yani ekstrem tipler olabilir. Onlara saygı duyuyoruz. Ama tekrar tekrar söylüyorum. Sizden ricamız lütfen emek harcansın.
Ama kesinlikle süre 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 odaklansın. Süre artık bizim şu dakika itibariyle en büyük problemimiz olsun. Onu bir sorun haline getirelim artık. Önce bir görelim burada bir sıkıntı var diyelim. Ve onu kısmak için elimizden ne geliyorsa onu yapalım. Zaten denemeler ve arkada gördüğünüz bütün kitaplar zaman kazanmanız için hazırlandı. Yoksa soru çözmek değil mesele. Hızlı olmanızı sağlaması her zaman daha fayda. O zaman hocam <sighs> uzattın. Bir sonraki videoda inşallah görüşeceğiz. Akşam 21'de deneme çözümünde görüşmek üzere. Kolay gelsin.